Ekim yani Şokopop Blue T V'de izlenebilir. Yeşilçam yüz bir üç bölümlük belgeselin Gain'de, Gain'de on bölümlük Şokopop'un ilk sezonu ve şimdi Quiz Night gecelerin var.
Evet.
Onlarda da birçok mekanda D J performans ve işte bu var elinde.
Bir soru sorma hakkım var mı oraya?
Şimdi o aileye versene, oradan elden ele geçirelim.
Tabii. Şöyle.
O elden ele geçirirken...
Elden ele geçirirken ya açın diye söylüyorum.
Ha.
Elden ele geçirirken bir şey...
Ben, ben benim bana mıymış kısmet?
Şey...
İşte yani bayram şekeri.
Sanki pişmaniye getirmiş gibi çocuk.
Evet.
Aa çok güzel.
O yılın en iyi çıkış yapan şarkıcısı var mı acaba?
Renklere göre zorluk derecesi değişiyor.
<laughs> Bu soruların arasında.
<laughs> Bir dakika.
Bu altın renkliler en zor.
Biraz şey açık verdim galiba, bir dakika.
Aa peki hadi. Ay ver ver ver.
Aa çok güzel.
Dağıt.
Ne yapayım?
Altın renkler en zor. Sonra zor, orta, kolay diye
Ver dedi de ben
Hı, şey.
gidiyor.
Peki bu şey ticarileşecek mi bu ürün?
aldım. Tutkuma ver bir tane.
Evet, bu ürün satılıyor.
O çok güzelmiş.
Ee, her yerden alınabiliyor aslında.
Peki ama sen quiz şovunda bu, bu
Buyurun. Bakmak isterseniz.
Bunu oynatıyorum.
bunu oynatıyorsun.
Ekstra birkaç sorun daha
Şöyle verebilir miyim?
Hangi renk alıyoruz şu an?
oluyor.
İşte istediğini
Ben bunu okuyamam.
Ben bir tane altın aldım.
al bakalım, herkes kendisine.
Aynen. Altınlar joker, en en zor olanlar.
Evet, çok zorlar, çok çok zor bu arada.
Turuncular orta.
Bana sor zoru.
Oynuyorum evde.
Sana zor soru, bana da zor soru geldi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim. Kimler görebiliyor buradaki yazanı?
Ben gör, görmüyorum.
Ha?
Cevabı görüyorum. Ama ben senden önce ben bunu okuyamam ki dedim zaten.
Peki altında cevabı yazıyor ayol.
Ha öyle mi? Peki tamam. Ben de göremiyorum.
Karşıya soruyorsunuz zaten, tabu gibi.
Evet ama işte karşıya soruluyor çünkü.
Karşı.
Başını gördüm, gerisini devam ettirebiliyorum.
Ben şimdi ben Em- Emre'ye sormak istiyorum.
Çünkü programı izledim.
A Autobak.
Dur, Em- sana soruyorum.
Sor.
Ee, Zeki Müren, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde, o zaman Tatbiki Güzel Sanatlar e, Üniversitesi'nde hangi bölümü birincilikle bitirmiştir?
Evet.
Heykel.
Değil.
El işi falan gibi bir şey.
Uydurdum zaten, bilmiyorum.
Ya insan resim der ya, heykel, hey, heykel bölümü Beyaz Öztürk bitirdi. Sonra da bir bitiren olmadı zaten. <laughs>
<laughs> Ne tasarımdı be?
Kapattılar bölümü.
Ne tasarımdı?
Size soruyorum, hangi bölümü? Size soruyorum.
Yüksek süsleme bölümü.
Bravo. Ben bilemezdim. Ben resim sanıyordum. Yüksek süsleme bölümü. Evet.
Kart bana dönük diye okudum altını.
Ama be. Peki, peki.
<laughs> Yakını göremiyorum ama uzağı görüyorum diyorsun.
Şimdi siz sorunu, siz sorunuzu bir sanatçıya sorun.
Uzağı çok iyi görüyorum. Bu altın olduğu için
Evet.
Ama bunlar çok zor sorular bu arada sizdekiler.
göremiyorum. Gerçekten mi?
Altınlar en zorları, evet.
Seninkini çok merak ediyorum. Ama gerçi ben bunu evde oynayacağım.
Altuğba. Ayta'ya sorayım o zaman.
Sor hadi bakayım.
Madem biliyor her şeyi.
Dur vallahi çok böyle şeyleri çok...
Biliyor, biliyor.
Ahutuba kocasını
Hangisini?
kocasını yemesini ümit ederek hangi vahşi hayvanı evinde beslemişti?
Ümit ederek.
Aslan.
Çok doğru.
Bunu da biliyor.
<laughs>
Ne besleyecek?
Altın.
Timsah değil herhalde canım.
Evet.
Onu da Hatice besledi.
Niye timsah olmasın?
He?
Ee, o soruda.
Beslerdi. Ben ayrıca Altubay vokal yaptım, oradan biliyorum tabii.
Aa öyle mi?
Aynen.
Vokal yapmış, oradan biliyor.
Biliyorum.
Eve gidip geliyormuş.
Ahu Hanım'la evet vokal yaptım.
Aslan onu da yiyebilirdi. Evet.
Dünyadaki en çılgın kadın sahnede yani.
Atla çıktı, deveyle çıktı, ayıyla çıktı, motorla
Motosiklet.
Evet ben o dönemleri hatırlıyorum ama gazeteden hatırlıyorum mesela.
çıktı.
Gazetede görüyordum.
Ama bu da bu da çok güzel bir çaba değil mi?
Güzeldi.
Belki birisi mesela Ahu Hanım'a sesin yok dedi.
Mesela o kav...
O zaman da o da dedi ki deve getirin. Ne dedi yani orada bir ilgi çekmek için?
Bilmiyorum o, o kadarını bilmiyorum ama o hani kavga edenler, Banu Alkanlar, Oya ablalar
Aslanım var.
Evet.
hepsi birbirini izlemeye gelirdi mesela. Ben hep orada görmüştüm onları.
Ama o, o sırada da haber yap. Bir de o sırada memleketimizde olaylar var. Bugünkü gibi yoğun bir gündem yok. O deveyle çıkınca yıllarca sürüyor onun etkisi, bir deve.
Değil mi?
Bugün şimdi her birimiz birer deveyle çıksak ertesi gün unutulur.
Ay bir kere çıksak zaten YouTube'da izleyecekler.
Evet.
Deveyle çıkmak ne demek ya?
Ama orada ay kadın deveyle çıkıyormuş deyip gidiyorsun durmadan.
Aslında Seyyal Taner'in tarzını devam ettirmiş ve biraz Raffaella Carrà, biraz Seyyal Taner.
Ya o günlerde ne oluyorduysa et, abi bir deveyle çıkılıyor. Bak hepimiz, ben mesela biliyorum aslanla deveyle çıktığını. Deve kaç sene bu? yetmiş seksenler mi?
seksenler.
Ya bir şey söyleyeceğim.
seksenler.
Altuba'dan sonra bir daha öyle bir şov yapılmamış olabilir Türkiye'de.
Olabilir.
Evet.
Biliyorsunuz gazino şovu.
Bittiler.
O
Ama yani deveyle
Ha,
şekilde yani.
çıkıyor,
yok tabii.
Çünkü şeyler falan vardı hatırladığım kadarıyla.
hatırlıyoruz.
Salıncaklar falan vardı yani yukarıdan
Bir de
Ben sadece şeyden biliyorum.
gelen.
gittiğimiz yerlerde çok
Ya
Star T V ilk açıldığında, pardon.
anlamıyorlardı. At getiriyorlar, atı da beğenmiyordu. Yazık, böyle kemikleri yapışmış atlar falan diyordu ki böyle atla çıkılır mı sahneye
ya ben
Ee, ilk özel yılbaşı kutlaması, Teleon'un e, ilk özel yılbaşı şovunda Altuba'nın o gazino sahnesini e, ekrandan veriyorlar işte yılbaşı herkes izleyebilsin diye.
diyor.
Orada işte artık e, ayılı devrini kapatmış, e, motosikletle çıkıyor. <laughs>
Onun bir hikayesi var ama başka programda anlatırım motorla niye çıktım.
Kim Wilde'ın Keep Me Hanging On şarkısını söylüyor. Ardından da e, bir işte saz, saz ekibi de var ardında. Bir oryantal şovu yapıyor böyle minik. Orada da ilginç e, kanunu e, Ahu Hanım'ın göbeğine yerleştiriyorlar ve onun üzerinden çalınıyor. E, gerçekten dev bir şov yani. Hani
Evet, bugün ay böyle bir standart
ya ben
O sahnelerin özel şovuydu
yok gerçekten.
ya ben Dormen
o zaman yani.
çok güzel.
Herkes
He.
Tiyatrosu'nda bir müzikal yaptık.
yapardı, göbeğinde kanun
Dormen Tiyatrosu'nda
Öyle mi?
çaldırırdı falan.
Sadece onda gördüm ben.
uçalım dedik.
Çok harikaymış yani.
Ondan sonra bak Dorm bak Dormen Tiyatrosu'nda ay ya
Dur dur, yaşlı adam anlatıyor onu şey. Sonra amca.
Efendim abiciğim?
yapılamıyor yani, hakikaten yapılamıyor. Türkiye'de ben Dormen Tiyatrosu'nda bir müzikal yapalım. Ben Michael Jackson olayım, uçalım dedik. O daha üçüncü metrede yapıştım yere ya. <laughs> Yani ve bana da te, şey olarak rahmetli Ersin abi vardı, hatırlarsın.
Ya tabii.
Geçenlerde rahmetli oldu.
Ay canım.
Ee, Allah nur içinde yatsın inşallah. Allah rahmet eylesin. Ee, bana şey olarak şöyle bir şey. Ah, Sezen de düşmüştü aynı şeyle. <laughs> Ha iyi o zaman dedim yani.
<laughs> Ya başaramıyor.
Ya Sezen düştüyse ben haydi haydi düşerim.
O zaman iyi ben o, o zaman. Aa, ben takla atmam lazım o zaman.
Kesin düşerim.
Son büyük sahne şovları Autobahn. Peki şimdi güzel. Ee, burada Quiz Night bizde de e, olacak.
Evet.
Ne zaman olacak onu Haziran'da, çok güzel.
Haziran'da.
Merakla bekliyorum. Ama bu arada farklı yerlerde yapıyorsunuz zaten. Sadece bizde değil bu.
Evet, evet, evet. Aynen.
Peki.